Evet, Emre'min saçlarını kesmeye gidiyorum. O hiçbir şeyden habersiz beklemektedir.
Çok sıcak.
Keseyim mi saçlarını?
Çok sıcak.
Keseyim mi saçlarını?
Kes lan. Kesemezsin ki. Al. Nasıl keseceksin? Elimi kesin deme bak. Elim parmağım orada. Kes. Kesmez çünkü makas kesmiyor. Kes.
Evet. <laughs> Makas kesmiyor.
Vallahi mı?
Vallahi.
Nasıl kesmiyor ya? Dur bakayım.
Ve biz bir Emre ile iddiasına girdik. Kaybetti. Saçlarını şu an kesiyor.
Sallama sallama, sıcaktan kesiyorum.
Sesleri duyuyorum. Gitti kocişimin saçları.
Yeter ya yeter, bu ne böyle ya?
Evet.
Bıktım ya saç taramaktan ya sıcakta.
Evet.
Allah.
<laughs> Tamam tamam.
Tamam dedin, nasıl tamam? Kesemedim ki.
Hiç kesmedin mi?
Dur elimi keseceğim. Çek çek.
Saçlarını kesmekte şu an.
Eh.
O sesi siz de duyabiliyor musunuz?
Ulan terledim be.
<laughs>
Rapunzel gibi saçlarımı kesiyorum. İşte.
Evet, 2 senelik macera burada bitiyor.
<laughs> Yoruldum lan.
Emre! Ne yaptın? Hep döktün yere.
Hey. Çekiyor mu?
Yürü banyoya.
Ulan dur, tıraş olmaya gideceğim.
Banyoya git, üstün balkona da çık.
Siktir. Ne yapacağız şimdi? Burayı makineyle çek bari.
Kapat şunu.
Ama bir dakika, şunu kesemedim ki. Keseyim de çekeyim.
Emre daha saçların hep yerinde duruyor ya.
Hayır burada ya. Oğlum kesmiyor ki bu.
Ver tutsan ben keseyim.
Yok yok, bırak bırak. Ben gidiyorum hadi. Berbere gidiyorum. Ana.
Emre ya aşk olsun ya.
Ne oldu ya?
Sil üstünü.
Tam ne olmuş ki?
Evet, berbere şu an gidiyor.
Hayır şu an tuvalete gidiyorum. Kapattın mı? Kapatmadın mı? Gidiyorum berbere. Saçının ucu gitti anasını satayım.
Emre dökme çabuk.
Görüşürüz. Tamam kapat kapat.